Merhaba arkadaşlar. Bugün evde nasıl sıçrama tahtasına çalışırım, nasıl kendimi geliştirebilirim, bununla alakalı ufak bir video çektim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Elimdeki malzemeler dört adet yastık ve fırça sapı. Peki nasıl çalışırım, kendimi nasıl geliştiririm? Bununla alakalı size ufak tüyolar vereceğim. Size taktikleri anlatacağım. Başlayalım. altı adet sıçrama yapacağım. Şimdi geldim, ayaklarımı birleştirdim. Parmak ucuna çıktım. Kollarımı denge amaçlı, benim dengemi daha kontrol altına alması için kollarımı açtım ve altı adet sıçrama yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sıçrama tahtasının taktiklerinden bahsedeceğim. Parmak ucuna çıktım. Kollarımı açtım. Sıçrarken her sıçramamda tahta yönümü almam gerekiyor. Her sıçramamda tahta yönümü almam gerekiyor. Ve her sıçrayışımda parmak ucunda olacağım. Kesinlikle taban kısmı yere temas etmeyecek. Her zaman parmak ucundayım ve yumuşak bir şekilde sıçrayışlarımı yapmam gerekiyor. Peki bunu daha kolay nasıl anlatabilirim? Ayaklarımızı bu şekilde kalçana doğru çekmen gerekiyor. Yani yukarıya doğru değil, arkaya doğru çekmen gerekiyor. Bunu yaptığın zaman daha kolay bir sıçrayış yapıyorsun. Bu